Arkadaşlar abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın.
Dakika on üç. Galatasaray'ın en az bir penaltısı var.
Arkadaşlar biz ne izledik az önce?
Abi. Arkadaşlar Galatasaray tepki videomuza hoş geldiniz. Maç başladı. Buradan bütün İslam aleminin Mevlid Kandilini de kutluyorum.
Galatasaray'ın galip geldiği bir akşam olsun. Galip gelmeyelim mi?
Gelmeyin kardeş.
Gelmeyin. Neye galip geliyorsunuz ki?
Ne İstanbul'da İstanbul kazansın.
İnşallah daha beter olursunuz. İstanbul kazansın.
Galatasaray'da ilk on birde Nelson yok. Nelson'un çocuğu oldu. Onun yerine Kaan Ayhan oynuyor. Oliveira son maçta rezalet oynadı. Yerine Kerem Demirbay oynuyor.
Bence kadrosu çok güzel Galatasaray'ın. Nelson'un da çocuğu hayırlı uğurlu olsun. Sağlıkla büyüsün. Sonuçta insanoğlu.
Abi.
Yok.
Hadi. Aha, lan.
Kerem.
Ya.
Kerem Ke.
Ya bu Kerem var ya. Dakika birde yormaya başladı arkadaşlar. Bomboş pozisyon. Geçen haftalardan nasıl vurdu Mertens gibi. Şimdi vurduğu topa bak.
Abi Mertens gibi her zaman vuramaz ki. Bir sefer tuttu. Şimdi tutmaz. Ama Mertens vurur. Çünkü kalite adam. Tecrübe.
İstanbulspor'un çok puana ihtiyacı var. Kötü başladı İstanbul'da. Bu sene düşecek takımlarından biri gibi gözüküyor benim nazarımda yani.
Şu anda bir Galatasaraylı yanımda, korkuyorum düşecek diye. Burada düşüp de hakem penaltı çalır diye çok korkuyorum.
Vur! Hayır!
Süper kötü vurdu. İyi oldu.
Ya Mertens ya! Mertens dakika dörtte rezalet bir vuruşla net bir gol şansımızı da harcadı. Mesela Kopenhag maçında da böyle hızlı başladık. Atamadık atamadık sonra çok şeyini çektik yani. Çok sıkıntısını çektik.
Ya Kopenhag'dan İstanbul'u bir tutma. Kopenhag kaliteli bir takım.
Ama bulduğumuzu atmamız gerekiyor diye diyorum yani.
Ya orası öyle tabi de. Ya İstanbul.
Aha. <laughs>
Bak gördün. Adamlarda şey yok.
Kötüler biraz sanki.
Hem kötüler. Kaleci aldı dedi, biz oynamayı bilmiyoruz, siz geri oynayın dedi. Devam edin. Bölmeyek oyunuzu.
Kaleci bir uzun top attı direkt Muslera'nın ayağına yani. Öyle. Ama Galatasaray bu maçta şey yapmaması gerek. Yani rakibimiz kötü diye böyle rehavete kapılmaması lazım. Atabildiği kadar atması lazım ilk yarıda erken.
Bence hiç öyle bir şeysi yok. Gayet iyi kadrodan da çıkmış. Bastırıyor da. Yani zaten erken bir gol bulursa üç dörtlü de bulur Galatasaray.
Pis Fenerli hoş geldin kardeşim.
<laughs> Bismillah, bir nefes alayım. Hoş bulduk geldim. E nasıl başladı maç?
İstanbulspor'un harika oyunuyla başladı.
Penaltı ver.
Nasıl atıyor kendini? Ya bu sarı kart ha.
Bak geç.
Alışmışlar atmaya kendilerini.
Geçen gün hangi maçta, Fener maçı mıydı Beşiktaş maçı mıydı? Oyuncu kendini attı, direkt sarı kart verdi.
Bak.
Mesela o gün de dedim ki bu ligde bir standart yok. Adam kendini yere atıyorsa sarı kartı vereceğim. Mertens şu an kendini yere attı.
Abi Galatasaray korunuyor. İşte bak en büyük özeti. Galatasaray'ı kolluyorlar abi. Bu kadar basit. Şuna sarı kart vermeyeceksin, neye vereceksin? Gözünün önünde atıyor kendini yere.
Kral sen hangi takımlısın?
Beşiktaş.
Ben Beşiktaşlıyım.
Beşiktaş mı?
Bak bak bak. Uf. Oo!
Icardi miydi o, Mertens miydi?
Mertens, Mertens.
Mertens.
Icardi öyle şut çekebilir mi ya?
Üçüncü net fırsat mı? Dakika yedide üç tane fırsat.
Mertens mükemmel bir şut çekti. Kaleci çeldi, direğe çarptı.
Abi hiç dişli rakip gelmedi size ya.
Dakika sekiz.
Dakika sekiz, müthiş bir şut Mertens'ten.
otuz metreden vurdu.
Zaten o oyunun başında demiştik yani Mertens kaliteli, Kerim kim demiştik onun gibi vuracak.
Doğru.
Kahin tayfa devam mı?
Şahin Tayfun.
İstanbul o kadar kötü ki birinci ligde bile bir şey yapamazdı bu kadroyla.
Çok kötüler ya.
Yani Süper Lig'i bırak, birinci ligde bile bu kadro bir şey yapamaz. Bir zamanlar da Melo'yu böyle kolluyorlardı. Adam kırıyordu, biçiyordu. Yok. Şimdi Torreira aynısını yapıyor.
Of of.
Geçen sene Ferdi Kadıoğlu milletvekiliydi. Ondan önce Rozier. İlk defa Torreira bir şey yaptı. Onunla da kullanıyor oldu kasap. Ayıp be size. Milletvekili Rozier'li sezonlar nerede? Milletvekili Kadıoğlu sezonlar nerede? Bir de gelmişler burada Torreira'ya laf ediyorlar. Biri Beşiktaşlı, biri Fenerli işte. Hiç objektif yorum yok bu kanalda. Hep holiganizm.
Kart oğlum, objektif yorum yaptık. Adamın bileğine basmış.
Abi adam şut çekti, mükemmel şut dedim. Kadro güzel başlamış dedim. Hep objektif yani bunlar.
Zaten İstanbul'u yenersiniz oğlum. İstanbul'u yenemiyorsan zaten bitti yani.
İstanbul kötü takım dedik.
Bunlar hep holiganlık kız.
Adam kendini yere attı bilerek, sarı görmedi. O adamın ayağını kıracak.
Wilfried Zaha nerede ya?
Ya sana neredeyse nerede kardeşim?
Abi oynatmıyorsanız bize verin.
Sana ne? Ne yapacaksın?
Sol kanatta Tadic oynamıyor bizde.
Oynuyor. Mis gibi de oynuyor.
Bıraktı, top oynamayı bırakmış.
Bu Tete ilk maçlarda bana hiç güven vermedi. Şu an öyle bir güven veriyor ki.
Tete'yi yalnız ilk defa gördüm.
Hele baksana ya şu İstanbul. <laughs>
Cidden ya, adamlar ayağında top bile tutamıyor ya.
Ben yine geçenki Başakşehir maçındaki komedi gibi bir şey bekliyorum.
Değil mi?
Baksana.
Baksana ya.
Çok kötüler, çok.
Şaka, şakamatik gibi. Dakika on üç. Bir skor tahmini yapsan şu maça kaç kaç skor tahmini yapardın?
Galatasaray maçı çok rahat kazanır ya. Üzülerek söylüyorum.
Bir Fenerli olarak.
Objektif olarak bakıyorum. Maçı dört sıfır falan alırsınız bence yani. Çok kötü abi İstanbulspor. Aşırı kötü bir takım.
Ama inşallah bir kaza bela bir kör kurşun. <laughs> İstanbul bir bir tane atsa yeter yani. Yatsın. Bir puan koparsın.
dört sıfır mı diyorsun?
dört sıfır.
Ben de yani bir fark bekliyorum yani. En kötü üç sıfır, dört sıfır erken gol gelirse zaten Galatasaray'ın en az bir penaltısı var. Bu kesin bak. Dakika on üç penaltısı var, onu söyleyeyim.
Ha geldi herhalde.
Kardeşim Icardi form düşüklüğü değil. Ayıp olmasın diye böyle oynuyor. Şimdi her hafta her hafta her hafta Mauro gibi oynasa yani yeter baba.
Bu ne abi ya?
Arada bir Emanuel gibi oynasın.
Of. Ya bu adamı küstürdünüz be kardeşim. Futbola küstü ya.
Zaha'yı soranlar varmış yedek kulübümüzde. Abi keyif bizim değil mi? Bizim oyuncumuz değil mi? İster yedekte oturturuz, ister ilk on bire koyarız.
Enayi on milyonu.
Yani biz de Cengiz'i oynatmıyoruz.
Cengiz'i oynatamıyorsun kardeşim, sakat. Kronik sakat. Bu arada konuya geri dönecek olursak skor tahmini bence bu maç çok zor geçecek.
Ay senin var ya.
Böyle
Totemlerin bitmedi yıllardır.
İstanbulspor bizi çok zorlayacak gibi hissediyorum.
Sana skoru söyleyeyim mi? dört bir.
Yani atarsak bir tane o golün üstüne yatarız belki. Bir tane atıp o golün üstüne yatarsak belki kazanırız.
Günün skorunu söylüyorum, dört bir. İstanbulspor'da böyle bala şansa böyle bir tane gol atarsa atacak, atamazsa Galatasaray dört sıfır falan dört bir yenecek.
Gelme gelme. Kedi. Kedi.
Arkadaşlar yani yayını çok zor bir şekilde yapıyoruz.
Ya.
Hadi lan.
Kediler bir yandan, işte müşteriler bir yandan.
Abo. Abo.
Bir beğeninizi...
Lan kedi.
Abo.
Allah
Ah.
Muslera.
kahretsin ya.
Son anda Muslera.
Ya birader ben çıkıyorum ya.
Muslera son anda topu tuttu.
Galatasaray'ın sonu abi.
İstanbulspor az kalsın gol atıyordu. Keşke atsaydı.
Benim yanıma gelmese yine vururum ben.
Dakika on altıda çok tehlikeli geldi. Muslera çok iyi kurtardı. Korner kullanıyor şu an İstanbul. Ama cacık. Muslera iki maçtır formsuzdu. Aç, hatalı açıldı, iki gol yedirdi ama görüyorsun abi Muslera Muslera yani. Bu takımda Muslera ilk on birde, ilk on sekizde, ilk yirmi dörtte adı yazılıyorsa abi kaleye geçmesi gereken bir insandır yani.
Muslera mı Livakovic mi?
Mus Allah Allah. Livakovic kim abi? Kovakovic mi? Anlamadım. Lige daha yeni gelmiş. Muslera'nın sol eliyle iki kupası, sağ eliyle üç kupası var. Yani. Helal, çok iyi yer. Vur!
Offside.
Ya!
Offside zaten ya.
Zaten offside.
Icardi offside'daydı sanki.
Oğlum ye. Oğlum belli mi o? Bu adam
İkisi de var.
Offside, offside. İkisi de offside.
Tete belki şey ama offside.
Kerem Demirbay'a bıraksa daha rahat vurabilirmiş ya.
Futbol çok kötü bak. İki haftadır maçınızı izliyorum. Çok rezalet top oynuyorsunuz ya.
Ya ben anlamadım ki niye böyle ya. Hani kalite eksikliği desen değil yani. Bu kalite eksikliği falan değil.
Değil o. Bariz belli zaten de.
Bu ya oyun eksikliği ya da oyunculara gerekli motivasyon verilmiyor yani.
Galatasaray'ın modu niye düştü biliyor musun? İki sefer kendilerini attılar, penaltı vermedi ya. Küstüler.
Tüh be.
İstanbul'a karşı bu otuz beş dakikalık oyun kabul edilemez ya. Oha be! Yani.
Penaltı efekti geldi yine.
Demiştim.
Ama penaltı kasap şimdi izle.
Ya olsun olmasın. Verecekler.
Ya verecekler ne ya?
Yani burada bak sen de düşsen o hakem çalacak. Bakalım.
Bu neymiş abi ya böyle?
Çok da bir şey yok gibi ama bakacağız.
Nasıl bir şey yok kasap Allah aşkına ya. Nasıl bir şey yok ya? Nasıl bir şey yok kasap? Icardi'nin ayağına vuruyor direkt ya.
Ya
Arkadan. Olur abi böyle şeyler ya. Bundan daha kendini yer atmazsın yani.
Değil mi?
Ben hiç takdir etmiyorum.
Ya var ya.
<laughs> Şunun tipe bak.
Oğlum melek yüzlü şeytan şeytan.
Baktı atamıyor. Abi sıkıldım ben penaltılardan. Yeter artık yeter.
Mis gibi penaltı bu arada. Pen bir şey diyeceğim. Penaltı mı değil mi? Dürüst gibi söyle hadi.
Değil. <laughs>
<laughs> Ya işte Max Fenerli. Yani sana sorma. <laughs>
sor abi ben
Sana sor.
Abi penaltı olacak zaten vereceği belliydi.
abi bak ben tamam bak belki düştü verdi dedim de bu penaltı yalan yok.
Bir tane daha verir yani.
Ama geçen hafta penaltı yoktu. Bu penaltı.
Bu arada lafını balla keseyim. Kerem Aktürkoğlu'na bıraktı Icardi penaltıyı.
Al dışarı at dedi.
Kaçıracak.
Bak sağdan direkt dışarı atmaz mı lan?
Bak bak kaçıracak.
Kalecinin soluna.
Kalecinin soluna atacak hani
Gene mi penaltı?
Solundan dışarı.
penaltı doğru. Kaleci tutacak.
Ya siz...
Kaçtı. Bu ne lan?
Oo!
<laughs>
Saçmaladılar.
Ben böyle bir gol kaçırışı görmedim.
Saçmaladılar. Golü de atamadılar.
Abi hayır çok güzeldi de boş kaleye ne yaptı lan bu?
Hepsi şaşırdı etti. Boş kaleye atamadı lan.
Arkadaşlar, biz ne izledik az önce?
Abi
Icardi boş kaleye gol mü kaçırdı?
bunlar kendini biri Messi biri de kendini Suarez sandı ama değilsiniz.
Suarez.
Bir penaltı daha verir ya. Bir tane daha oldu.
Verir verir. Kaçırdılar ya.
Gel hadi gel bir
İnanamıyorum.
Verir.
penaltı daha alırsın.
Gel gel üzülme bir tane daha verir.
İnanamıyorum.
Ama Icardi güzel oynuyor gel.
Abi yani biz ne izledik az önce?
Ya güzel bir şey denediler de olmadı. Cidden.
Ya güzel de aynen de işte boş kaleye de.
Yani güzel.
O denedikleri şey neydi biliyor musun?
İstanbul'da şaşırdı. Galatasaray'la kendileri de şaşırdı.
Bak denedikleri şey neydi biliyor musun? Kerem Aktürkoğlu asist, kral, asist kralı olsun, Icardi de gol kralı olsun diye uğraşılmış bir şey. Ama siz...
Yok lan.
Evet evet.
Teknik direktörlerin haberi bile yok. Görmedim ne yaptı. Bunlar ne zırvalıyor dedi.
Yok yok.
Vurduğu şey zaten penaltıdan daha kolay. Boş yani, bomboş. Kaleci de şeyde kalmış.
Yani kaleci düşmüş boş kale.
Kaleci bile yok. Aynen öyle.
Kaleye vuramadı. Olur öyle ya.
Yani Kerem aldı at dedi. Ama atamadı.
Biz canlı canlı izledik değil mi öyle bir şey? Yani ben bu rüya falan değil yani.
Yok kardeş. İstiyorsan tokatlayayım.
Şu an bu yaşananların İzahını şöyle düşünüyorum. Galatasaray baktı rakip İstanbul. Onların klasmanında bir şeyler yapmaya çalışıyor. O da ancak boş kaleye atamayarak olurdu yani. Abi Icardi boş kaleye atamadı ya.
İstanbul o kadar kötü. Galatasaray'ın ama bir oyunu yok.
Ya kasap oyun olsun olmasın şu bu neydi ya, biz ne izledik ya?
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Efsane.
Ama burada Icardi atamadı. Kerem düşürdü kaleciyi, boş kale.
Yani.
Icardi atamadı. İnşallah bu kaçan penaltıyla şampiyonluğu da kaçırırsınız.
İnşallah puan kaybının habercisidir diyelim de. Siz atarsınız atarsınız.
İşte dedim ya bak, bunun nedeni ne biliyor musun?
Yani, yani ligin ciddiyetini herhalde anlamıyorlar.
İstanbulspor'u çok küçümsüyorlar. Vur lan Icardi. Icardi!
Kendini affettirdi.
Icardi! Adam zor gol seviyor kardeşim, anlayın bunu ya. Adam bu kolay gol sevmiyor ya. Adam boş kaleye benim ne işim var diyor. Ben illa böyle şekil şükül yapacağım, atacağım diyor. Icardi.
Boş kaleydi, direkt penaltıyı kullanaydı.
Orada da Kerem işte asist. Ama dediğim gibi o pozisyonda tamamen İstanbulspor'u küçümsediklerinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Hakem ilk yarıyı bitirdi arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz. İkinci yarıya hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci yarıdan beklentilerimiz neler kasap?
Ya İstanbul oyunu zaten ilk yarıda belliydi. Çok kötülerdi. İkinci yarıda aynı şekilde devam ederse iki üçü yerler yani. Ben hala farkla biteceğine inanıyorum çünkü çok kötü İstanbul.
Senin ikinci yarıdan beklentilerin neler?
Galatasaray üçü dördü bulur ya. Biraz baskılı oynanırsa. İstanbul'da hiçbir şey yok.
Gerçekten bomboş bir takım ya şu İstanbul.
Çok kötü takım ya.
Oy. Oy. Hayır be. Tehlikeli geldik. İkinci yarının başından. Şu erkenden bir ikiyi falan bulsak, rahatlasak çok iyi olacak ya. Erkenden böyle bir ikiyi atmamız lazım. Devamında üçü, dört. Hani bildiğim bu şov maçı olmalıydı ya bizim için. Ve atabildiğin kadar atmalıydın yani.
Şey de yok. Of. Kararsız kaldı. Oo.
Muslera niye çıkmadı?
Muslera kararsız kaldı. Allah'tan çok açtı ha.
Aynen. Muslera bu sefer de
Yoksa atacaktı yoksa.
bu sefer de açılmakla açılmamak arasında kararsız kaldı. İki haftadır açılıp gol yediği için herhalde. Offside bu sanki.
Aa.
Çok iyi top da offside. Torreira uzun topta T T'yi gördü ama pozisyon offside.
At artık.
Ulan Kerem.
yüz saat bekledi Icardi seni. Allah seni kahretmesin ya.
Ya bu Kerem olmuyor ya. Gerçekten olmuyor ya. Yani kontraya çıkıyorsun, adam üç kere kendini offside'dan geriye attı. Sen bir topu atmadın ya adama.
Hakikaten bu nasıl offside?
Yani bu maçın böyle olmaması gerekiyor ya.
Şu an sizin şu takımla, şu kadroyla şu takıma en aşağı dört atmış olmanız lazımdı.
Ya o işler belli olmuyor da.
Bize gelseler it gibi oynarlar ha.
Bunlar kimse it gibi oynayamaz.
Alanya'ya da öyle dediler. Hiçbir şey yoktu.
Ya Alanya da size hani it gibi oynuyordu. Alanya'nın atağı olmadan maç bitti. Atak yapamadı.
Yo, ikinci yarı, ikinci yarı atak yaptılar onlar hep.
Sorsan işte Alanya iyiydi, Fener kötüydü. Ama bu ama bunlar direkt kötü mesela.
E bunlar da yaptı atak.
Bunların hani belli yani.
Galatasaray pozisyona giremiyor ya.
Bak mesela bu maçta da var ya, Oliveira iş yapardı.
Uzun paslarla.
Aynen. Tete hiçbir şey yapmadı ha. Fark ettin mi?
Aynı geldiği ilk maçlardaki gibi.
Hiçbir şey yapmadı yani.
Galatasaray'ın işte en büyük sıkıntısı şey. Hani her bir hafta oynayan diğer hafta aynı oynayamıyor. Of! Şuta bak!
Şut çekti.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam işte.
Abi Kerim Demirbay'ın attığı şuta bak.
Emre
Saha mı lan o?
Ha.
otuz metreden bir şut çekmiş.
Evet, direğe vurdu. Abo.
Hadi lan.
Allah seni kahretsin. İnşallah gol atarsın.
Hayır.
O nasıl vuruş lan?
Oh. Gidiyorsun? Bir... Oh, offside, offside. Dakika yetmiş dört, İstanbulspor çok tehlikeli geldi. Muslera'nın bacak arasından geçen top son anda uzaklaştırdık ve offside'dı zaten pozisyon.
Yok mu İstanbul'un bir tane atması peki?
Atmasınlar abi de. Yani şu maçta bizim hala ikiyi, üçü, dördü, beşi bulamamamız çok kötü yani.
Atsın bir tane atsın ya.
Gerçekten çok rezalet.
Kızıyorum böyle durumlara. Fener de Alanya maçında aynısını yaptı.
Tete çıktı, Kerem Demirbay çıktı, Kerem Aktürkoğlu çıktı. Oliveira girdi, Bakambu girdi, Barış Alper girdi. Allah'ım sen sabır ver duası ediyoruz şu anda.
Şu an giren oyuncular aç oyuncular biliyor musun?
Barış Alper ne kadar aç olabilir ya?
Çok açtır. Barış, ben beğeniyorum Barış'ı ya. Al bak.
Gol!
Gördün mü?
Gol be!
Gördün mü?
Gol be!
Ya.
Abdülkerim. Abdülkerim Bardakçı!
Offside yok mu abi?
Al, beğenmediğim Barış, gördün mü? Sana ne dedim? Barış dedim golü aç. Arayacak golü. Bak asisti yaptı.
Ya ben bunu yanıldım ya.
Bak.
Şuna bak.
Bak Barış'a bak şimdi hop.
Kaldır yere at.
Bakalım abi izleyelim.
Hop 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 hop.
Offside, offside,
Offside.
Ha!
offside.
Aa, offside olabilir.
Offside.
Offside'ımsı deyip belki verirler. Alışığız biz. <laughs> Ne bileyim ben.
Yani bunu hakem nasıl görmüyor abi? Şunu hakem nasıl görmüyor abi ya?
Abi incelenecek bir şey yok.
İnşallah.
Gayet bariz bir gol. Offside diyenler yalancı. Aa çizgi. Çizin baba şöyle çaprazdan bir çizgi.
Yok mu gol vermesi bir anda?
Aha dayıya sor.
Yok mu golü vermesi harbiden?
Verdi ki zaten.
Verecek zaten gol, gol ki. Offside mi sanıyorsunuz?
Oğlum değil değil yok.
Aa yok, geri, geriye doğru yürüyorsa
Dün Fener'e verdi.
Oğlum
vermeyecek.
Vermedi vermedi yok.
Fener'de Dzeko'nun ayağı on metre ileride gitti. O, o golü verdi gelmiş.
Aa cebimde cüzdan var.
Abi aynı şey.
Offside'ı verdi.
Otur gel otur otur.
Gel bakalım.
Yok abi ben duşa gireceğim.
Ah da kırda.
Yazık yazık. Yazık size vallahi.
Normal şartlarda Fenerbahçe'nin maçında beş dakika boyunca incelenen var. on saniye incelenip offside deyip geçildi arkadaşlar.
Abi şu masumluğa baksana.
Gel kal. Ya kalabalık kalabalık. Kalabalık misafirlerimiz var. Sen niye sıkıntı çıkarıyorsun? Aha geliyor.
Haydi oğlum Barış Alper, senden hiçbir şey beklemiyorum.
Olur mu lan?
Oo.
Senden hiçbir şey beklemiyorum.
Ne oldu yine?
Ne oldu lan?
Ne oldu?
Kanka yapma Allah aşkına kanka.
Gel.
Haksız yere golümüz iptal edildi. Buradan Federasyon'a sesleniyorum. Fener lobisi gene devrede. Yeter artık ya.
on metre offside adam.
Ya ne on metresi varsa yoksa iki metre üç metre offside'dır da şimdi onu geç de.
Zaten İstanbul yenemiyor ki, şuna baksana.
Abi Fener maçında on dakika
Sağa gör, sağa gör.
At lan at lan at.
on dakika incelenen VAR'dan sonra gol yiyoruz. Evet o
Hadi lan.
Hadi
Muslera.
Çok kötü vurdu be.
be.
Mis gibi vurdu Muslera, harika kurtardı. Harikasın Muslera.
Ne vurdu adam?
Bunlar hep böyle. Hep holiganlık.
Ve şut mu?
Hiç objektiflik yok. Muslera müthiş kurtardı demek yok. Ama Beşiktaş'ta Mert olsa ooo olur. Ne bileyim Kovakovic olsa ooo olur. Ama Muslera'ya gelince böyle. Hep holigansınız. Beşiktaşlar, Fenerler hep böyle arkadaşlar.
Ya kardeşim ne diyorsun? Ne diyorsun?
Haksız mıyım?
Doğru ya.
Bu kadar yalanı bu kadar hızlı söyleyen ancak bir Galatasaraylı olabilirdi. Sen ne yaptın? Ne ettin? Sen neredeydin?
Sen neredeydin?
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Şu banyodan kurtarın bizi.
Harbi arkadaşlar bakın son altı yüz abone kalmış. altı yüz kişi daha abone olsun.
Aha.
Lan nereye gidiyorsun? Zaha zaten orada eşşoğlu eşek.
Kim bu?
Bakan bu.
altı yüz kişi daha.
Bakan bu.
altı yüz kişi daha abone olsun burada Bornoz'dan izleyecek tepki. <laughs> Yapacağım bu arada.
Arkadaşlar Bornoz'da izlemeyenim ben.
altı yüz kişi daha abone olsun, Bornoz'la maç izliyorum.
Hadi.
Oğlum ya abone olmasına gerek yok.
Hadi.
Ben oturup şov olsun diye bornozla izlerim yani.
İzletmezse bornozlu ben zorla yapıyorum.
Havluya da izlerim, fark etmez bana. Peştemalle izlerim ama buraya bak.
Kardeşim.
Hadi iddia geldi peştemal.
Son son altı yüz abone, sonra para kazanmamız açılıyor. Açıldıktan sonra kendimize bir stüdyo baba. Oradan sonra bu buradan kurtuluyoruz.
Sonra tribünde. Uuu.
Oo.
Ve, ve, vefasızlara bak. Yer be yer beğenmiyor.
İnsan geldiği yeri unutmaması lazım.
Kardeşim seninle birlikte gidiyoruz.
Bu noktalara, bu noktalara bu büfe sayesinde geldik.
Kardeşim Çağlar büfe. Çıkın çıkın gelin.
Arkadaşlar zaten sponsorumuz Çağlar Büfe'yi biliyorsunuz. Bizi takip edenler biliyor.
Çıkın çıkın gel.
Çağlar Büfe, adres belli.
Bedavadan biraz pahalı.
Şu maçta belki Galatasaray yirmi beş şut çekti. Hani şu an istatistikleri bilmiyoruz da.
Ya golü de geçtik. Oynasınlar, zevk alsınlar işte. Rakipleri iyi değil. Pas yap, vur, şut çek, dene. Hiçbir şey yok ya. Bir şeyler yap.
Hani biz şu an ben
Penaltıyı denedim mesela. Ya saçmaydı ama denedim. Ya oyna, şut çek, bir şey yap.
yani ben bir Galatasaraylı olarak bu oyundan zerre memnun değilim mesela. Bu takımın yani böyle bir atıp bırakacağım bir takım değil bu takım yani. Böyle bir oyunda bilmiyorum. Maç bitti arkadaşlar. Lütfen beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın.
Like atıyor.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Eyvallah. Arkadaşlar abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın.